İkinci sorumuzda yukarıda gösterilen benzin tankerinin hacmi kaç metreküptür diyor. Dekametre küp cinsinden verilmiş, metreküp cinsinden isteniyor. Öncelikle birimlerin sırasını yazarsak kilometre, hektametre, dekametre ve metre şeklinde yazabiliriz. Uzunlukta yukarı çıkıldıkça 10'a bölmemiz gerekirken aşağı inildikçe 10 ile çarpmamız gerekiyordu. Ancak bizden küp istediği için eğer kübünü alırsak 10'u kübü 1000'dir. Aşağı inildikçe 10 değil artık 1000 ile çarpmamız lazım. Dekametre küp ile metreküp arasında bir basamak olduğundan 1 dekametre küp 1000 metre küptür. Bize 3 dekametre küp kaç metre küptür diyor. 3 ile çarptığımızda 3000 metre küp olarak bulmuş oluruz. Cevap D seçeneği.